Ben Noel dang dalı dong dang dong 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 dang dang dong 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 Bacayla işim olmaz, imaca uymaz. Hey! Ayşo, pardon rahatsız ettim. Hediyenizi getirdim mi de. Kızağım dizeldir, çalık çok toktım. Noel Baba ya zaynasında baktım. Hey! Yavaş git be insafsız. Senin geyin artık ötmüyor galiba Noel Baba. Yılbaşı soframda lahmacun hayran Çok arızmatım, tüm kızlar hayran İç hey, dolardır <laughs> <laughs> Çok tatlısın sen. Mersi canım. Ama artık sen bana Noel dayı demesen. He? Artık bana Noel erkek desen. Noel erkeğim de. Noel erkeğim de bana. Noel erkeğim de. Noel erkeğim. Geyik yapma lan. Ben de geyik yapmazsam kim yapacak ki? <laughs>